Yasemin merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Allah iyilik versin inşallah. Dünden beri ancak fırsat bulabildim. İyiyim iyiyim şükür. Misafirim vardı yatılı. Uzak yerden gelmişlerdi. Benim ziyarete gelmişler. Barney de iyi. <laughs> Onları sabah gönderdim işte. Açık ortalığı toparlarken bir açayım bakayım arkadaşları ne yapıyor diye. Sen nasıl oldun Yasemin? Biraz daha iyiyim çok şükür. Ihlamur çay içiyorum. İçtim kendime geldim. Evet evet, ıhlamur çok güzel oluyor. Afiyet bal olsun, şifa olsun inşallah.
Valla iyi oldum. Daha şimdi benim de korseyi <laughs> çıkardım. Misafir de olunca biraz koşturmaca oldu. Ama iyiyim şükür. Cem Fanus. Tamam, iki belki yedi yanlıştı. Doğru mu? Doğru doğru. Cam. Cam hoş geldin. Ne? Sen, senemem ki belki de yanlıştı. Doğrulurum. Allah iyilik versin Yasemin. Hoş buldum. Kuşçu abla <laughs> çok teşekkür ederim. Evet ya, kuş abla olduk. Evet, Barnişko. Barnişko akşam kraker verdik ellerine, misafirler verdim. Biraz huzursuz oldu. Kraker verdik nasıl? Alalım diye çalışıyorlar. O kızıyor, vermemeye çalışıyor. En sonunda yerine kapattık, öyle durdu. Sana söylüyoruz. Barney, kalabalık pek sevmedin. Evet, sevmedin değil mi oğlum? Sen ne yapmaya çalışıyorsun acaba? Çok değişik <laughs> hareketler yapmaya başladın oğlum. Tom'u çağır sen. Tom'la oyna biraz hadi. Bir akşam halleri görseydin Yasemin. Köşe bucak kaçıyor. Herhalde çocuklar da vardı. Onlar da biraz sıkıştırdılar. Değil mi oğlum? Evet. Benim oğlum kalabalık sevmiyor. Evet. Var mı ama? <laughs> Nixon. Galaxios ne? Ne? Hoş geldin arkadaşlar, hoş geldiniz. Barney, yeni yeni şeyler çıkardın sen. Yeni yeni huylar çıkardın. Dinliyorsun bir de beni. Tamam tamam, sus, sustum. İstediğini yap. Stresini ancak atıyorsun. Günaydın, günaydın. Bakir, hoş geldin. Günaydın. Nasılsın ablam? Evet, yaramaz. Barney, bak Barney abiş geldi. Abisi Barney bugün biraz stresli. Akşam kalabalıktık. Halen üstüne stresini atamadı. Barney, ayağını yolma. Gitti bak, kimse yok. İyiyim ablacığım. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyiyim iyiyim ablacığım, iyiyim. Biraz yoğundum ama fırsat bulmuşken bir açayım dedim beş dakika. <laughs> Telefona rahat verirse. Bir de arkada kızıyor. Evet evet, kızıyor. Daha Yasemin stresi üstünden atamadı. Yerini değiştirdik. Çocuklar çok yaramazlık yaptı ondan. Yerini değiştirdik. Biraz da yalnız kaldı. Sonra içeri aldık. İşte böyle yavaş yavaş. Sen ne yapıyorsun? Çekil. Çekil bebeğim. Çekil. Çekil aşkım, çekil. Yok, bugün çıkmayacaksın. Bugün kapı baca her tarafa açık, çıkamayacaksın bugün. Biraz evde otur. İstersen ayaklarını bir de tüylerini yoluyorum okey. <laughs> Yok, e, bazen kızdığı zaman ayaklarıyla oynuyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben şimdi kapattım, kapı bacayı açtım biraz havalansın diye. Kapalı şu anda, ondan biraz stres yapıyor. Dışarı çıkacak. Birazdan kapattığımda kapı bacayı açacağım ben onu.
Barney. Çok mu kızdı? Kraker yiyecek mi? Kraker yiyecek mi oğlum? Kafanı salla. Deli çocuk. Tamam, getireyim. Bekle ama bekle, sen gelmiyorsun. Al bebeğim. Al. Çıkmıyor. Çalışıyorum ben de kafesi kafesi et el telinden kafesi girdi sandım. <laughs> Yok. Çıkmaya kapısını şeyi kapattım. Kafesin kapısını çıkmaya çalışıyor. Biraz içeride dursun. Evet, afiyet bal olsun. Barney. Barney. Bana bak bana. Şş, pas vermiyor. Bakir, sen ne yapıyorsun? Nasılsın ablam? Barney, Tom'a da versene biraz. Vermeyeceksin mi? Keşke şu an o da olsaydın. Ben bir, bir de senin gümüş olurdum ama bir gidemedim iyi Antalya'ya. Ya Antalya gelirsen gel, gerçekten gel. Beklerim. Çok fazla bir aramız da yok Yasemin. Geçen hafta ben Alanya'ya gidecektim. Vazgeçtim. Bugün bura çok sıcak. Şura. Şura, hoş geldin. Beni ha- hatırladın mı abla? Şura. Valla bilmiyorum ki ablacığım. Şuraya hiç yanlış şey gelmiyor bana ama.
Nereden katılıyordun Şura? Seni çok seviyorum abla. <laughs> Çok teşekkür ederim ablacığım. Iğdır. Ha, hatırladım, hatırladım. <laughs> Hatırladım ablacığım. Geldiğin için sağ ol. Nasılsın ablacığım? Burada ılık, ne çok sıcak ne de çok soğuk. E, tabii yayla orası. Valla bura bugün sabahtan birazcık iyiydi ama şu anda yine nem bastı. Allah iyilik versin ablacığım. Hep iyi olur inşallah. Ne oldu var ne düşürdün mü yedin mi? Bakma öyle. Ahmer varsa göz kırp. Ahmer varsa göz kırp. Kuşun adı nedir abla? Barney. Barney ablacığım. Bizim maskotumuz Barney. Arkadaşlar tekrar açacağım inşallah. Ya bu telefon susmayacak. İki dakikaya döneceğim size. Abla çok alalım. Alındı. İnşallah. Ay ablacığım. Ben hemen şu telefona dönüp size geleceğim.